Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. R T X beş bin serisi ekran kartları piyasaya çıktı ve bu seriyle birlikte Nvidia D L S S dördü de hayatımıza soktu. Fakat D L S S teknolojisiyle beraber kafa karışıklığı inanılmaz bir hal almaya başladı. İşte yok D L S S dört dört bin serisine de gelecek, üç bin serisine de gelecek, hatta bazıları iki bin serisine de gelecek demeye başladı vesaire. Şimdi bunların bazıları gerçeklik payı içeriyor, bazıları içermiyor. Epey bir kafa karışıklığı var. Öncelikle bunu giderelim. Bunun olmasının en büyük sebebi Nvidia'nın saçma sapan isimlendirmesi arkadaşlar. Nvidia D L S S dört yerine kare oluşturma teknolojisine D L S S F G deseydi bunlar olmazdı ama bu bambaşka bir videonun konusu. Bu yüzden bugün hangi kartlarda hangi teknoloji kullanılıyor ve önceki kartlarda D L S S dört Super Resolution teknolojisini nasıl devreye sokacağız, buna bakacağız. İlk olarak tablomuza bakalım. D L S S dördün en büyük özelliği ne? M F G, yani bir kareden dört kare üretme ve bu özellik tabloda da görmüş olduğunuz üzere sadece R T X beş bin serisinde var. Önceki serilerde yok. Bir sonraki özellik F G, yani Frame Generation, kare oluşturma. Bu özellik de hem dört bin hem de beş bin serisinde var. Yani bir kareden ikinci bir kare oluşturma teknolojisi diyebiliriz buna. Özetle kare oluşturma sadece dört bin ve beş bin serisinde var. Bu konuda değişen hiçbir şey yok. Üçüncü özelliğimiz D L S S Ray Reconstruction teknolojisi. Özellikle Ray Tracing oyunlarda performansı artırmaya yarayan bir teknoloji. Hatırlarsanız Nvidia D L S S üçü duyurmuştu. Çok fazla tepki gelmişti ve ondan sonra D L S S üç buçuk adında bir teknoloji duyurulmuştu. İşte D L S S üç buçuk buydu aslında. D L S S Ray Reconstruction teknolojisi. Bu teknolojide iki bin, üç bin, dört bin ve beş bin serisi bütün kartlarda destekleniyor. Ama bizi bugün asıl ilgilendiren Super Resolution, yani D L S S süper çözünürlük teknolojisi ki aslında bu da D L S S dört sürümüne güncellendi diyebiliriz. Yani birisi D L S S dört eski kartlarda da çalışıyor dediğinde bunu demek istiyor ve biz de bugün bu özelliğin nasıl eski kartlarda da kullanılabileceğine bakacağız. Çünkü oyunlar bu teknolojiyi kullanacak şekilde güncellenmedi. Elle bu ayarı yapmamız gerekiyor. Son olarak Deep Learning Anti-Aliasing var. Beni açıkçası çok ilgilendirmediğinden dolayı buna pek değinmeyeceğim ama Nvidia App içerisinde bunu da devreye alabiliyorsunuz. Bunu da göstermeye çalışacağım. Şimdi en önemli özellik D L S S Super Resolution, yani süper çözünürlük dedik. Özellikle de beş bin serisi kullanmayan kullanıcılar yeni D L S S dört süper çözünürlüğü kullanmak istiyor. Çünkü bu teknoloji yeni bir model kullanıyor. Eski teknoloji C N N kullanıyordu. Yeni teknoloji ise Transformer model kullanıyor ve arada gerçekten dağlar kadar fark var. Peki oyunda hangi teknolojinin kullanıldığını nasıl öğreneceğiz? İlk olarak bunu bir devreye sokalım. Başlat menüsüne Regedit yazarak kayıt defterini açıyoruz arkadaşlar ve sonrasında H K Local Machine, Software, Nvidia Corporation, Global N G X Core anahtarına giriyoruz. Sonrasında burada sağ tıklıyoruz ve yeni DWORD otuz iki bit değeri diyoruz. Bunun ismini Show D L S S Indicator yapıyoruz. Yani D L S S göstergesini göster. Bir sonraki aşamada buna çift tıklıyoruz. Taban değeri on altılık değil ondalık yapıyoruz ve değer verisini de bin yirmi dört yapıyoruz.
Tamam diyoruz ve artık oyunda hangi D L S S'yi kullandığımızı görebileceğiz. Şimdi bir sonraki aşamada en son D L S S sürümünü kullanmak için güncel Nvidia App sürümüne sahip olmamız gerekiyor. Aynı zamanda sürücümüzün de güncel olması gerekiyor. beş yüz yetmiş iki nokta on altı sürüm sürücüye sahip olduğunuzdan emin oluyorsunuz ilk olarak. Sonrasında da Nvidia App'in şu andaki en güncel sürümü on bir sıfır iki üç yüz on iki arkadaşlar. Güncel sürümün linkini de hem Nvidia'nın sitesinde hem de techolay nokta net'te bulabilirsiniz. Sürücümüz güncel, Nvidia App güncel, güncel D L S S sürümünü kullanabiliriz ama önce oyunu bir çalıştırıp kullandığı D L S S sürümünü bir öğrenelim ki sonrasında sürümü değiştirebildiğimizi fark edebilelim. Diablo dördü çalıştırıyorum. Bakalım oyunda hangi D L S S sürümü var öğrenelim. Şimdi sol alta bakıyorum ve D L S S üç versiyon üç nokta yedi nokta on yazıyor. üç nokta yedinin güncel bir sürüm olmadığını biliyoruz. Bu bağlamda gelin oyunda D L S S dördü devreye alalım. Merak edenler için sistemimdeki ekran kartının da R T X üç bin yetmiş olduğunu belirteyim. Yani R T X üç bin yetmişte D L S S dört Super Resolution'u devreye alacağız şimdi arkadaşlar. Bunun için grafikler sekmesine giriyoruz ve burada oyunlarımızın bir listesini görüyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Diablo dörtte listede. Sonrasında sayfayı aşağıya çekiyoruz ve en aşağıda D L S S ile ilgili üç tane geçersiz kılma yani override ayarı görüyoruz. Burada en üstteki seçeneği kullanacağız arkadaşlar. D L S S geçersiz kılma ön ayarlı modeller seçeneğini, buna tıklıyoruz ve sonrasında iki seçeneğiniz var. Bunlardan bir tanesi tüm D L S S teknolojileri için aynı ayarları kullan kısmından en yeni özellikleri seçmek ve bu sayede oyun otomatik olarak D L S S dördü kullanacak olmalı. Uygula diyelim ve bir test edelim isterseniz. Evet, artık sol alta baktığımızda yeni D L S S üç sürümünü kullandığımızı görebilirsiniz arkadaşlar. üç nokta on nokta iki nokta bir yazıyor. Yanlış görmüyorsam aşırı bulanık yazdığından dolayı görmekte zorlanıyorum. Yine preset K yazıyor ve preset K şu andaki en güncel sürüm arkadaşlar. Yani evet, oyunu elle D L S S dört kullanacak şekilde Nvidia App içerisinden güncelledik. Oyunun kendisi eski bir D L S S sürümüyle gelmesine rağmen Nvidia App sayesinde oyunun güncel D L L dosyasını kullanmasını sağladık ve bu sayede artık D L S S dört ile çalışıyor oyun. Şimdi bir de ayarlara göz atalım isterseniz. Options diyelim. Oyun içinde D L S S Super Resolution'ın devrede olduğunu görebilirsiniz. Artık daha iyi bir model kullandığımız için dengeli yerine kaliteyi de seçebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Ben Save Changes diyeceğim ve kapatacağım. Şu anda D L S S kalite modunda oyunu oynuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Siz de bu şekilde desteklemeyen oyuna D L S S dört desteği kazandırabilirsiniz. En azından oyun D L S S dört ile güncellenene kadar. Şimdi peki sorun yaşıyorsanız ne yapabilirsiniz? Biraz da onlardan bahsedelim. Nvidia App güncel olmasına rağmen oyununuzu görmeyebilir, oyununuzu optimize edemeyebilir. İlk olarak Nvidia App'i kaldırıp yeniden kurmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, basit bir tavsiye ama maalesef bazı arkadaşlarda çözüm bu şekilde oldu. Nvidia App'i kaldırıp yeniden kurun. Yine bazı oyunlarda Nvidia App'in ayar dosyasını okuyabilmesi için oyunun bir kere açılıp kapatılmış olması gerekiyor. Çünkü oyun açılıp kapatıldığı zaman ayar dosyası oluşturuluyor ve Nvidia da bu ayar dosyası üzerinde değişiklik yapabiliyor. Örneğin ben de görmüş olduğunuz üzere Diablo üç bu uyarıyı veriyor. Çünkü ben Diablo dört çıktığından beri oyunu hiç çalıştırmadım ve bu bağlamda oyunun ayar dosyası oluşturulmadı. Böyle bir uyarı varsa da oyunu bir kez açıp kapatın. Son olarak Nvidia App kullanmak istemiyorsanız ya da Nvidia App ile bir türlü istediğiniz ayarı yapamıyorsanız alternatif bir yazılımda önerebilirim size. D L S S Swapper, yani D L S S değiştirici arkadaşlar. GitHub üzerinden indirebilirsiniz. Açık kaynak kodlu bir program, bu bağlamda güvenilirliği konusunda şüphelenmenize gerek yok. Releases kısmından en son sürümünü indirebilirsiniz arkadaşlar ve uygulama sayesinde kolayca oyunlardaki D L S S sürümünü değiştirebilirsiniz. Evet, D L S S Swapper için de ayrı bir rehber yapma planım var. Onu da kanalda bulabileceksiniz. Bu bağlamda abone olmayı, zile basmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Ek sorularınız varsa her zaman Techolay Sosyal'e ücretsiz bir biçimde üye olup sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.